YKS öğrencisiysen 45 dakika çalıştın, mola dedin ve hemen telefonunu kaptın. 15 dakika boyunca sosyal medyada gezindin. Tebrik ederim. Bravo. Beynini dinlendirmedin. Sen buna mola diyorsun ama beynin buna ekstra mesai diyor. Yüksek odaklanma gerektiren bir dersten çıkıyorsun. Beynini kapatman gerekirken görsel bombardımana tutuyorsun. Odaklanma becerin %50 daha düşüyor. Gerçek mola beynin görevini değiştirmektir. Kural çok basit. 1. Ekrandan uzak duracaksın. Pencereden dışarı bak ya da gözlerini kapat, kendini dinlendir. Hafif fiziksel bir aktivite yapabilirsin. 2 dakikalık esneme hareketleri yapabilirsin. Su molası verip su içebilirsin. Masandan uzaklaşabilirsin. Yani bu 5 dakikalık basit kuralı uygulamak 1 saat verimsiz çalışmaktan çok daha iyidir. Ama dürüst olalım, bu kadar basit bir kurala bile sürekli uyabilecek misin? Disiplin burada kırılır. Bu kanalda senin zamanını çalan tüm YKS hatalarını dürüstçe ortaya çıkarıyorum ve net bir şekilde çözümlerini sana sunmaya devam edeceğim. Eğer abone olmadıysan mutlaka abone tuşuna bas. Çünkü bu hataları yapmaya devam edersen eğer YKS sınavında aynı şekilde problem yaşarsın, seneye de aynı yerde kalırsın.